Herkese merhaba. otuz Ocak Cuma, BİM aktüel ürünleri ve fiyatlarını sizler için derledim, topladım. İndirimli teknoloji ürünlerinden pratik mutfak gereçlerine, dondurma yapabilen makineye kadar BİM birçok ürün getiriyor. Videoya başlamadan videomu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk olarak elli inç Frameless Ultra H D Q L E D Google T V on dört bin dört yüz doksan lira. Buharlı temizleme makinesi dört bin yedi yüz elli lira. kırk inç Frameless F H D Android on dört Smart T V yedi bin beş yüz doksan lira. Döküm ızgaralı cam set üstü ocak siyah iki bin dokuz yüz doksan lira. Mini fırın bin dokuz yüz doksan lira. Dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi iki bin dokuz yüz doksan lira. El blender siyah dört yüz doksan lira. Baharat öğütücü iki yüz doksan dokuz lira. Saç kurutma makinesi altı yüz doksan dokuz lira. Toz torbası süpürge dört bin dört yüz doksan lira. Elektrikli süpürge üç bin iki yüz kırk dokuz lira. Kumlu cam masa lambası yedi yüz kırk dokuz lira. Kablosuz mini yazıcı altı yüz doksan dokuz lira. Klavye mouse set beş yüz kırk dokuz lira. Wireless mouse yüz yetmiş beş lira. Emaye çaydanlık takımı sekiz yüz kırk dokuz lira. Elisia altılı çay bardağı iki yüz doksan dokuz lira. Cam çay kaşığı otuz dokuz lira. Porselen kahve fincan takımı çeşitleri iki yüz on dokuz lira. Porselen pasta tabağı üç yüz kırk dokuz lira. Renkli gravürlü kahve yanı su bardağı yüz otuz dokuz lira. Desenli cam ölçü bardağı kırk beş lira. Ayaklı kurabiyelik küçük boy elli dokuz lira. Ayaklı kurabiyelik büyük boy seksen beş lira. Gold sunum tepsisi otuz dokuz lira. Yuvarlak tepsi doksan dokuz lira. Akasya iki katlı kurabiyelik üç yüz kırk dokuz lira. Kapaklı taşıma saplı kek eğik çizgi börek fanusu doksan dokuz lira. Silikon kek kalıbı çeşitleri elli dokuz lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri otuz beş lira. Silikon ürün çeşitleri elli beş lira. Tek fiyat maşa çeşitleri altmış dokuz lira. Bambu döner tabla iki yüz kırk dokuz lira. Kapaklı mikser kabı yetmiş beş lira. Kahve, moka pot iki yüz otuz dokuz lira. Cam gravürlü şekerlik seksen beş lira. Klasik vakumlu çelik termos iki bin yedi yüz doksan lira. Boncuk kulplu desenli porselen kupa yüz yetmiş dokuz lira. Boncuk şekilli borosilikat bardak yetmiş dokuz lira. Cam ayaklı gravürlü tatlı kasesi yüz otuz dokuz lira. Cam ayaklı tatlı kasesi iki yüz otuz dokuz lira. Altıgen rende yüz yirmi dokuz lira.
Bambu bıçak bileyicili kesme tahtası, iki yüz seksen dokuz lira. Bambu baharat kaşığı, kırk beş lira. Hasır çok amaçlı kutu, yüz altmış dokuz lira. Desenli badya, kırk beş lira. Modem düzenleyici kutu, iki yüz yirmi dokuz lira. Çift kişilik battaniye, iki yüz altmış dokuz lira. Kamuflaj desenli terlik erkek, iki yüz dokuz lira. Triko örgü model terlik kadın, doksan dokuz lira. İkili havlu set, doksan dokuz lira. Çift kişilik delüksya battaniye, altı yüz elli dokuz lira. Tek kişilik battaniye, iki yüz elli beş lira. Kapitoneli mutfak eldiveni, seksen dokuz lira. Mutfak önlüğü, yüz otuz dokuz lira. Lazer kesim çamaşır çeşitleri, yüz seksen dokuz lira. Dikişsiz astar elbise, üç yüz doksan dokuz lira. Dikişsiz destekli askılı çamaşır, altmış dokuz lira. otuz Ocak BİM, aktüel ürün ve fiyatları bu şekildeydi. Ürünleri ve fiyatları nasıl buldunuz, yorum bırakabilirsiniz. Videoların devamı için kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.